Ekranların en çok izlenen yarışma programlarından biri olan Survivor yeni sezonuna bir Ocak'ta başladı. Yarışma beklenen reytinglere henüz ulaşamasa da sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri olmayı sürdürüyor. Bunda eski yarışmacıların da etkisi büyük. Geçen sezon yarışmada yer alan ve Yunan yarışmacı Fanis'e aşkını ilan eden Nefise, bu kez de Murat Ceylan ile ilgili itirafta bulundu. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. bir Ocak'ta başlayan Survivor iki bin yirmi beş henüz istenen reytinglere ulaşamasa da kemik izleyici tarafından yakından takip ediliyor ve sosyal medyada sıkça konuşuluyor. Geçtiğimiz sezon Survivor'da yarışan Nefise, o dönem Yunan yarışmacı Fanis'e aşkını ilan etmişti. Açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen Nefise, bu kez de magazin. Burada mikrofonlarına yarışmanın sunucusu Murat Ceylan'la ilgili itiraflarda bulundu. Ceylan'ı övmelere doyamayan Nefise, “Ne Kenan İmirzalıoğlu, ne Kıvanç Tatlıtuğ. Bence Türkiye'nin en yakışıklısı Murat” dedi. Oyun alanına geliyordum ya, adama bakıyordum enerjim fulleniyordu. Hayalim, gözümü ondan alamam, çok fazla da bakmam abazan denmesin diye. Fanis manis geç zaten. Allah özene bezene yaratmış her yerini. Hayatımda biri olsa da ayrılırım boşanırım dedi.